Oklavasız baklava yapıyoruz. iki adet yumurta, bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı odasında bekletilmiş tereyağı ekliyorum. iki yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir çay kaşığı silme olacak şekilde tuz ekleyip malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Buzdolabından çıkan malzemeleri mutlaka odasında yarım saat kırk dakika dinlendirmeye özen gösteriyoruz. Unu yavaş yavaş ekliyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizlerin un markanıza göre değişiklik gösterebilir. Hamur bu kıvamda olacak. Hamuru toparlayıp tezgahta iki üç dakika güzelce yoğuruyoruz. Hamurun kıvamı mutlaka bu kıvamda olması gerekiyor. dört eşit parçaya bölüp her bölmüş olduğum parçayı on beze yapıyorum. Toplamda kırk ufak beze yapıyorum. Servis tabağına alıp üzerine buzdolabı poşeti ve hava almayacak şekilde poşetleyip buzdolabını bir buçuk saat dinlendiriyorum. Bezeleri nişastaya bulayıp parmak uçlarımızla ilk önce açıyoruz ve sonrasında pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Açmış olduğum bezeleri onarlı tepsiye yerleştirdim. En az kırk beş dakika odasında dinlendirdim. Bezelerin aralarını nişasta karışım gezdiriyorum. İlk başta bolca nişasta gezdiririm. Elimizde yedirelim. Sonrasında merdane ile ilk başta zikzak yaparak aralarını yapışmadan bu yöntemle açalım. Mümkün olduğunca ilk başta kenarlarını inceltmeye özen gösterelim. Bulunduğunuz ortamında camın, kapının kapalı olmasına dikkat edelim. kırk santime kadar hiç nişastalamadım. Sizler tabii ki ilk yapacaksanız daha sık kontrol edin. Sonrasında çok az serpme olacak şekilde nişasta gezdiriyorum ve alt üst ederek olabildiğince merdane ile hızlı dokunuşlarla açıyorum. Fazla nişastasını üzerinden silkeliyoruz. Tepsimizden olabildiğince üç dört parmak genişliğinde açmaya özen gösterelim ve sonrasında açarak tepsiye yerleştiriyoruz. Yufkaları eğer ayıramıyorsanız hiç problem değil. Ayırmadan onarlı olarak tepsiye yerleştirebilirsiniz. Dediğim detaylara dikkat ederseniz, baklavalık özel çok amaçlı un kullanırsanız sizler de bu incelikte çok güzel yufkalar elde edebilirsiniz. Kenar paylarını da kesiyorum ve düzgünce tepsiye yerleştiriyorum. kırk tane bezeyi tepsiye onarlı olacak şekilde aralarına ceviz yerleştirdim. Kenarlarını da içe doğru güzelce katlıyorum. Kesimini yapıyorum. Sizler dilediğiniz kesimde yapabilirsiniz. Üzerine sade tereyağı kullanıyorum. Mutlaka yağımız ılık olacak. Sonrasında kalın uçlu bıçakla tekrardan geçiyorum ki daha güzel bombili olması için. Yağın bir kısmını sonradan tekrardan ekliyorum ve öncesinde ısıtılmış iki yüz derecelik fırında iki yirmi dakika kabarıp kızarana kadar pişiriyorum ve sonrasında yüz elli derecede toplamda bir buçuk saat pişirdim. Alt üst fansız ayarda, orta rafın bir altında pişirme yaptım. Baklava fırından çıkınca ilk sıcaklığı çıkana kadar üç dakika dinlendirip soğuk şerbet döktüm. Detaylı tarifini YouTube kanalımdan izleyebilirsiniz. Açıklamaya da pişirme detaylarını ekleyeceğim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.